Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan yeni görüntülerle yeniden karşınızdayım. Her an sizler için çalışıyorum. Bugün de sizlere yeni görüntülerle geldim. Güzeller güzel sevilen dizi oyuncumuz Birce Akalay arkadaşıyla keyifli paylaşımını yaptı. Görür görmez bu görüntüleri video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.